Evet efendim, selam. Bugün hangi oyuncağı istiyorsunuz?
Bunu.
Şunu mu? Tartalım. <clears throat> Efendim tartıyorum. Efendim bu 20 lira. Aa, poşeti unutuyorum efendim.
Hayır, giysene.
20 lira efendim. A, poşeti size vereyim, siz koyun. Hani ben oyuncakları size veriyorum ya. Siz müşterisiniz. <clears throat> Evet. Efendim 20 lirayı vermediniz. <clears throat> Unuttunuz galiba.
Unuttum. Şunu, şunu koyar da.
20 lira. 20 lira. Getirin.
Osman bir kola içince kadar oyna, ondan sonra alacağım telefonu.
Hı hı. Evet efendim.
Getirdim.
20 lira.
O zaman 5 lira var.
Evet efendim, verin 20 lirayı elinizde.
Hayır, hayır.
Tamam tamam. Aldım efendim. Evet. Hangi oyuncağı istiyorsunuz?
Şunu.
<clears throat> Şunu mu?
Hayır, şunu.
Hangisini? Şunu. Tamam. Bunu. Evet. <laughs> Hay.
Ayağım.
Efendim bu 4,5 TL'miz. 4,5.
Ay kendisi.
<laughs> 4,5 TL. Koyar mı poşeti efendim?
Dudağını da.
Koyayım mı poşeti?
Dudağı değil. Şunu da koyalım da.
Tamam. Koyuyorum.
Dur.
Koyayım mı efendim poşeti?
Dudağı değil.
<laughs> Tamam. Orada dursun.
Tamam.
Koyayım.
Hayır, değil.
Ama siz bunu aldınız. Tarttım. 4,5 TL çıktı.
Dur şunu da koyalım.
Alın o zaman elinizde, siz koyun poşete. Bu sizin. Aa, 4,5'u vermeyi unuttunuz. 4,5'u verin efendim. <laughs> Unuttunuz galiba. Efendim 4,5. Ne 4,5? Evet. Aa efendim.
Telefonu ver anne.
Efendim. Şimdi
Vermez o ver.
bunu tartalım. Efendim 6.75.
Alıyorum.
Anne. Fatma teyzem arayacak.
5 lira.
Dur abi.
Ha efendim 6.75 dedik.
Ben koyayım mı?
Ulan derken sen de beni geçtin oğlum ya.
Evet. Sağ olun efendim. Teşekkürler. Bayağı bir oyuncak aldınız. Akşama misafirleriniz var galiba.
Ya Bartıyla Osman
Evet.
anam anam ne yapıyor?
Çok öldürdüm.
Evet efendim. Başka oyuncak istiyor musunuz?
Ula bir beni bekleseler. Çarpıyor mu?
Ama seni veren mi?
Evet efendim. Hangi oyuncak?
Ula beni beklesenize. Neyse ben tam arkanızdayım basın.
Şunu.
Bunu mu?
Tamam mı?
Tamam efendim.
Gene çok arkanızdayım da.
Efendim tartayım mı?
Bu
Su aygırı galiba. Tartıyorum. 5 lira.
sana bir şey.
Verin efendim. <laughs> Evet.
5 lira burada.
Yavaşladım hadi gel.
Evet sağ olun efendim.
Sen de bana bir lira.
Git teyze oğlum yan taraftan git.
Ha, üstü yok maalesef.
Yan.
5 lira demiştik de.
Hay. Hay. Hay hızlanacağını yan taraftan git.
Efendim.
Zaten geçti yanından git.
Tamam. Ha üstünü vermeyi unuttum deminki altını. Buyurun. Buyurun buyurun. Tamam götürün. Hı. <clears throat> Kanalımıza abone olun de abi. Bildirimleri açmayı unutmayın diye.
Kağıdımızı unutmayın.